Habervesaire Soruyor. Merhaba, ben Ecem Albayrak. Virüs salgını nedeniyle bir süre yayınlarımızı stüdyodan yapamasak da evlerimizden gerçekleştireceğiz. Bu süreçte lütfen zorunlu olmadıkça evlerimizden çıkmayalım. Çıkıyorsak da sosyal mesafemizi korumaya oldukça özen gösterelim.
Ben Şevval Yıldırım. Bu hafta küresel bir salgının psikolojik boyutunu konuşacağız. Evinden de psikolog Fazıl Tatar sorularımızı cevaplayacak. Hoş geldiniz Fazıl Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hemen ilk soruma geçmek istiyorum. Şu anda küresel bir salgınla karşı karşıyayız.
Tabii ki.
Fiziksel olarak etkilenmesek de bu durumdan psikolojimiz çokça etkilenebiliyor.
Hı hı.
Örneğin bugün ben bir haber okudum. Kütahya'da bir kadın kendisine ve ailesine virüs bulaşmasından korktuğu için önce sinir krizi geçiriyor, daha sonra intihar girişiminde bulunuyor.
Hı hı. <clears throat> Hı hı.
Bu durumda yaşanan korku ve kaygıyı azaltmak için, baş etmek için neler yapabiliriz?
Hı. Hı hı. Hı hı. Aslında soruya çok güzel bir şekilde girdiniz. Korku ve kaygıyı azaltmak için neler yapmak lazım? Son dönemler itibariyle sosyal medyayı takip ediyorum. Bahsettiğiniz haberi de duydum.
Hı hı.
Ancak şöyle bir ifade genel itibariyle geçiyor. Yoğun bir şekilde korkuların olduğu korku duygusunu nasıl halledebiliriz? Nasıl başa çıkarabiliriz? Şimdi temelde şöyle bir şey, korku insanın yapısında bulunan, doğuştan getirdiği temel duygulardan bir tanesi. Aslında korku zararlı bir şey değil. Temelde yanlış bildiğimiz şeylerden bir tanesi bu. Korkudan kurtulmak diye de bir şey yok. Aslında bu yönde bakıldığı zaman doğruyu en iyi şey, pardon, korkuyu en iyi şekilde nasıl doğru olarak kullanabiliriz? Buna bakmak lazım.
Hı hı.
Ya da korkuyu nasıl yatıştırabiliriz? Fazla olan korkuyu nasıl yatıştırabiliriz? Buna bakmak lazım. Önce ben korku duygusuna biraz vurgu yapmak istiyorum işin açıkçası. Çünkü çok farklı yerlere çekilen bir ifade bu. Biraz önce ifade ettiğim gibi korku insanın doğuştan getirdiği temel duygulardan bir tanesidir. Korkunun en temel fonksiyonu insanı hayatta kılmak, yaşamını devam ettirmek. Bizi tehdit eden olaylar, durumlar karşısında biz korku duygusuyla hareket ederek hayatımızı kurtarmaya çalışırız. Dış dünyada da bu böyledir. Diyelim ki vahşi bir hayvanla karşılaştığımız andan itibaren korku duygusuyla biz hareket eder ve kaçarız.
Hı hı.
Günümüzde de <clears throat> şimdi böyle bir virüs var ve gözle görülemeyen bir tehlike, öyle bir tehlike ki nereden, ne şekliyle bulaşacağı noktasında bilgiler var. Ancak insanın dikkat etmesi gerekir. Şimdi burada insanı harekete geçiren mekanizma olan bu korku duygusu aslında kişinin önlem almasına yarayan bir şey.
Hı hı.
Biz Yerinde yeterince bu korkuyu yaşadığımız takdirde, bunun için gerekli olan önlemleri aldığımız takdirde aslında ötesini çok fazla düşünmemize gerek yok. Ancak bu korku duygusu regüle edilemediği takdirde, psikolojiye ait bir ifadedir bu. Duygu
Regüle derken bunu biraz bilmeyenler için açarsın.
ifade edeceğim. Korku duygusu yerinde yeterince yaşanılamadığı takdirde, düzenlenemediği takdirde karşımıza çok farklı şeyler çıkabiliyor. Yeri geliyor öfkeyle hareket edebiliyoruz. Biz bunu sosyal medyada görüyoruz. Özellikle yaşlılar noktasında dışarıya çıkan insanların başına bir şey geleceği endişesiyle korktuğumuzdan dolayı yer yer onlara kötü davranabiliyoruz. Biz bunu görebiliyoruz. Bunu en yakınları tarafından da yeri geliyor, yapıyor. Çevremdeki insanlardan duyuyorum. Annesini babasını evde tutabilme açısından onlara kötü davranışlarda bulunduklarını, kötü ifadelerde bulunduklarından bahseden insanlar var ve bunu şöyle ifade ediyorlar. Ya ne yapalım, mecbur kalıyoruz hocam artık. Laf dinletemiyoruz, söz geçiremiyoruz tarzı bir şekliyle. Halbuki korku duygusu yatıştırılamadığından dolayı bu sefer öfkeye sebep oluyor. Vermiş olduğumuz örnekte de şöyle bir şey var. Kişi kendi korku duygusunu yatıştıramadığı için bu kaygıya yol açıyor. Kaygı da şu, gelecekle alakalı endişe. Bu virüsü ben kapar mıyım, kapmaz mıyım? Kaptığım takdirde bunu birisine bulaştırabilir miyim, bulaştıramaz mıyım? Bulaştırdığım takdirde birinin ölümüne sebep olur muyum, olmaz mıyım? Bu duygu o kadar çok yoğun bir şekilde yaşanıyor ve yatıştırılamıyor ki. Bu kişiye çok fazla ağır geldiğinden dolayı korkuyu yatıştıramıyor, kaygıyı yatıştıramıyor. Netice itibariyle şöyle bir şey karşımıza çıkıyor. Düşüncede dağılmalar başlıyor. Doğru davranış, doğru düşünce gerçekleştirilemiyor. Bu yoğun duygudan kurtulma şöyle bir şey, ölümden beter bir şey kişinin yaşadığı. Aslında burada birilerine bulaştırmadan kurtulmaktan daha ziyade kendi yaşamış olduğu bu olumsuz yoğun duygudan kurtulmak için kişinin müracaat ettiği şey, kendi hayatına son vermeye çalışmak. Bu yüzden yani
Peki bu korkuyla nasıl baş edebilirler bu korkuyu fazla yaşayan insanlar?
bu korkuyla nasıl baş edilebilir? Bir kere baştan şu ifadeyi kullandım. Korkunun kötü bir şey olmadığını düşünmekle.
Kabullenmemiz gerekiyor. Yani böyle bir virüs var.
Korku iyi bir şey.
Şöyle bir şey düşüneceğiz. Korku iyi bir şey.
Hı hı.
Korku benim işime yarayacak bir şey.
Hı hı.
Ardından şunu düşünmemiz lazım. Bu korku benim hayatımı kolaylaştıracak.
Hı hı.
Ve bundan sonrasında şunu düşünmemiz lazım. Peki bu korkuyla nasıl baş edebilirim? Bununla alakalı bir tık virüs hakkında doğru bilgiler elde edilmesi gerekir. Şimdi burada da işi basite indirgemekte fayda var.
Hı hı.
Bu virüsle nasıl başa çıkılır? Virüsle başa çıkmanın yolu ifade edilen şey işte sosyal izolasyona dikkat edilmesi gerekir.
Hı hı.
Dışarıya mecburen çıktığımız takdirde 1,5-2 metreye yakın mesafeyi kontrol edilmesi gerekir. Yani kişinin aslında buradaki görevi virüsten korunabilme adına gerekli sorumlulukları yerine getirmek. Bunun yerine
Şimdi bu sorumluluklardan bahsederken bunu birazcık açmak istiyorum. Önce dediniz ki önlem amaçlı yaşlılara kötü davranışlar oluyor ve önlem amaçlı da mesela virüsten dolayı sürekli kendimizi enfekte ediyoruz.
Hı hı.
Bu da önlem amaçlı aslında.
Hı hı.
Bu da korkunun getirdiği bir durum. Fakat biz kendimizi sürekli temiz hissetme gereksiniminde bulunuyoruz ve bu bazen takıntı haline de
Hı hı. Aynen.
Örneğin ben şöyle göstermek istiyorum.
sürekli ellerimizi yıkamak istiyoruz.
Dışarı çıkmıyorum.
Sürekli kolonya yanımızda, evde olsak bile nerede olduğumuz hiç fark etmiyor.
Evet.
Hı hı. Hı hı.
Bu önlemin, tedbirin dozunu biz biraz abartıyor muyuz acaba bu kaygıdan dolayı?
Bu da tam tersi bir şey bahsettiğiniz. Korkuyu yatıştırabilme açısından aman bulaşmasın diye anksiyete davranışa sebep oluyor.
Hı hı.
Habire ellerimizi yıkama yıkama. Aslında biz terapi seanslarında şunu yapıyoruz.
Evet.
Karşımıza çıkan duygu hangi duyguysa, diyelim ki bu korkuysa, şu an gündemimizde olan korku, bekleyip o korkuyu biraz tahammül edebildiğimiz takdirde beyin bunu aslında işlemleyebiliyor. Korkuysa korkuyla yüzleşmem gerekiyor.
Hı hı.
Bunu beklemem gerekiyor.
Ya bununla yüzleşmemiz gerekiyor yani.
Aynen, kesinlikle.
Yani
En kolay şey şu. Şimdi yine biraz önce bahsettiğim gibi seanslarda biz şunu yaşıyoruz. Kişi duyguya dokunduğu andan itibaren bu duyguyu çözemeyeceğini düşünüp kaçma girişiminde bulunuyor.
Hı hı.
Habire elleri yıkayıp durma bir kaçma.
Peki bu takıntıya dönüşebilir mi bir süre sonra?
Dönüşecektir. Muhtemelen dönüşecek. Takıntı şöyle bir şey.
Yani yüzleşmek için ne yapmalıyız peki? Bu korkuyla yüzleşmek için?
Yüzleşmek için şunu yapıyoruz. Aynen şunu yapmamız gerekiyor. Şu an iç dünyamda hissettiğim bir korku var. Fazıl, bu neyin korkusu? Bekle.
Hı hı.
Beynin şöyle bir fonksiyonu var. Herkes de beyin şöyle işlemliyor. Beyin yaşamaya odaklı. Sizi hayatta kılmaya yönelik tedbirler alabilecek.
Eğer problemle karşı karşıya kaldığınız zaman bir tık soğukkanlılığınızı koruyup beklerseniz, yüzleşirseniz bu sizi biraz gerecektir. Bu gerginliğe dayandığınız takdirde de beyin bu duyguyu işlemleyecek ve yatıştırma yoluna girecek.
Yani soğukkanlı olmak gerekiyor o zaman bu evrede oldukça diyebilir miyiz?
Hı hı.
Soğukkan şöyle, korkacağız. O korkuyu yaşayacağız.
Hı hı.
Şu an korkuyorum.
Tabii.
Şu an korkuyorum. Şu an korkuyorum. Şu an ölmekten korkuyorum. Şu an bu virüsü birilerine bulaştırmaktan korkuyorum. Eğer bununla yüzleşirsem, bunu kendime ifade edersem, beyin şunu yapacak. Tırnak içerisinde hop hemşerim bir dakika dur. Biz ne güne duruyoruz? Bu sefer kendi iç sistem içerisinde bunu yatıştırma yoluna giderek şunu söyleyecek. Niye öylesin ki? Bir saniye ortada eğer tedbirleri aldığın takdirde sana niye zarar gelsin ki? Çünkü beynin temel fonksiyonu yaşamda kalmak. Eğer sen negatif işlemlemeler gerçekleştiriyorsan ve bu bünyeye zarar veriyorsa beyin bunun tedbirini almakla sorumlu, yükümlü bir organ.
Hı hı. Peki bir şey soracağım.
Devreye girmek, ancak biz onun devreye girmesini engelliyoruz.
Hı hı.
Düşünceyi devre dışı bırakıyoruz, duyguyu işlemlemeyi devre dışı bırakıyoruz.
Hı hı.
Hemen eyleme geçiyoruz. Eyleme geçtiğimizden dolayı da problemi yatıştıramıyoruz.
Peki bir şey...
Tabii ki buyurun.
Şimdi sürekli bu korkuyla yaşıyoruz. Acaba virüs bana bulaştı mı diye. Bu tarz düşünceleri çok, yani çok fazla düşününce vücut kendi kendine hasta hissedebiliyor mu mesela? Hani ateşim çıkıyor, boğazım ağrıyor gibi psikolojik hisler oluyor mu? Hiç böyle vakalarla karşılaştınız mı?
Bu kaçış. Aynen öyle. Bunlar kaçışlar. Duyguyla yüzleşmemek için kaçışlar. Hasta oldum mu, oldum mu, olacak mıyım?
Hı hı.
Ya acaba ateşim var mı diye.
Hı hı.
Buna yöneldiğimiz.
Kendimizi hasta olduğumuza da inandırabiliyoruz bu
Aynen buna benzer vakalar
Hı hı.
zamanlarda.
gelmeye başladı bana. Şu an arayan danışanlarımdan var.
Hı hı.
Ya ateşim var acaba, doktora da söyledim ama bir şey yokmuş gibi. Halbuki şu, ya ben korkuyorum. Siz de korkuyorsunuz. Korkulmayacak bir şey değil. Ancak korku insanı öldürmez. İnsanı öldüren şey tedbirsizlik öldürür. Duyguyu yatıştıramamak bizi yanlışa sevk ettiği için. Bir de şöyle bir problem var. Şimdi duygu bize temas eder etmez kaçma yollarından bir tanesi şuna giriyoruz düşünce olarak.
Ne kadar sürecek? Halbuki hiçbir iyilik hali sonsuza kadar devam etmeyeceği gibi hiçbir kötülük anı da sonsuza kadar devam etmeyecek.
Evet, aslında bunu sormak istiyordum ben size.
Benim
İçinde bulunduğumuz durumdan ne zaman çıkacağımızı net bir tarih olarak bilmiyoruz.
Aynen.
Ve bu ortamda da bir belirsizlik söz konusu oluyor. Bu belirsizlik bizim psikolojimizi negatif etkiliyor değil mi bu durumda?
Aynen, kesinlikle. Belirsizliğin temelinde yatan şey de duygudan kaçmaktır. Anda şu an korkuyorum. 5 dakika sonra belki birisiyle oturup konuştuğum zaman ya da bir telefonla görüşme gerçekleştirdiğim zaman bu korku duygusu yerini belki sevgiyi alacak, şefkate yer verecek, belki muhabbetin vermiş olduğu hazza bırakacak. Ancak biz bunun sonsuza kadar devam edeceği endişesini yaşadığımız için var olan psikolojik enerjimizi geçmiş, an ve geleceği kapsayacak geniş bir alana dağıttığımızdan dolayı enerjimizi boşuna harcıyoruz. Halbuki anda kaldığımız zaman enerjimiz ana yetecek.
Hı hı.
Biz bunu gerçekleştirmiyoruz.
Peki bu süreçte şimdi çocuklar da evde işte online eğitime geçtiler, arkadaşlarıyla sosyalleşemiyorlar. Çocukları bu duruma nasıl adapte edebiliriz?
Hı hı. Şimdi temel varsayım şu, ortada bir problem var.
Hı hı.
Durumu problemsiz hale nasıl getireceğiz? Böyle temel bir algı var. Durumu problemsiz hale getirmeyeceğiz aslında. Var olan sıkıntıyla, var olan problemle yaşayacağız.
Hı hı.
Bunu düşündüğümüz, bunu kabullendiğimiz andan itibaren yine beynin fonksiyonu var olan duruma adapte olarak insanın hayatını devam ettirmesini sağlamak. Çocukların bulunmuş olduğu ortamlarda yeri gelecek çocukların canı da sıkılacak.
Hı hı.
Aslında bu iyi bir fırsat bizim açımızdan. Problemsiz bir dünya yok, sorunsuz bir dünya yok. Ancak anda kalıp sorunu yaşamaya başladığımız andan itibaren çözüm yolları buluyoruz. Çocuklar da bunu bulacak. Ama biz istiyoruz ki çocuklar sıkıntı yaşamasın. Biz sıkıntı yaşamayalım.
Hı hı.
Hiçbir problem olmasın. Huzurlu, mutlu hayatımıza devam edelim. Çünkü bu huzursuz, mutsuz hayatın sonsuza kadar devam edeceğini halen daha bizler de düşünüyoruz. Böyle bir şey yok.
Evet.
Çocuklar evde bulunacaklar, çok özür.
Yani
Yeri gelecek sıkılacaklar. Gelip annelerine babalarına diyecekler ki ya üf sıkıldım diyecek.
Hı hı.
Anne baba bunun karşısında paniklemeyecek. Çocuğunu kucağında ya da sırtında bebek taşır gibi taşımayacak.
Hı.
Evet, gerçekten sıkılıyorsun. Şu an farkındayım.
Peki ne yapabiliriz seninle beraber? Çocuk bir tık oflayacak, sıkılacak. Çocuklar daha kolay adapte oluyor aslında. Kendine bir oyun bulacak, bir şeyle uğraşacak. Ya gelip anneyle uğraşacak ya babayla uğraşacak. Bir şekliyle duruma daha da kolay adapte olacak. Ancak bizim endişemiz, kaygımız. Biz kendimizi mi idare edeceğiz? Evdeki diğer yaşayanları mı idare edeceğiz? Çocuğu mu idare edeceğiz? Ya çocuk sıkılırsa?
Hı hı.
Bu endişeleri taşıdığımız takdirde problemler büyüyor. Çocuklar sıkılacak. Bunu kabul edelim. Sıkıldıkları zaman yer yer gelip bize, yani yetişkinlere diyecek ki of sıkıldım, of bunaldım.
Hı hı.
Biz de onların bu duygusunu kabulleneceğiz. Şefkatle, merhametle onlara diyeceğiz ki evet gerçekten farkındayım, sıkılıyorsun, bunalıyorsun. Ben de seninle beraber yer yer sıkılıyorum, bunalıyorum.
Hı hı.
Peki çözüm olarak ne yapabiliriz, ne yapmak istersin?
Peki bir şey soracağım.
Yani evde kaliteli vakit mi geçirmemiz lazım? Sadece çocuklar değil, dediğiniz gibi biz de yeri geliyor sıkılıyoruz.
Hı hı.
Hatta bazı haberler çıktı. Çin'de boşanma davaları daha fazla arttı çiftler arasında diye. Yani biz buna nasıl bir çözüm getirebiliriz ya da bu süreci evimizde nasıl daha fazla sonucu odaklı diyeyim, pozitif sonuca odaklı geçirebiliriz?
Şöyle bir örnek vereyim mi size?
Ve şöyle de bir şey var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bunun için de bir psikolojik danışma hattı da kurmuş, belki biliyorsunuzdur.
Hı hı.
Yani insanların ruh sağlığı bu durumda muhtemelen daha da kötüye gidiyor.
Biliyorum. Kötüye gidecek. Şuradan başlayayım isterseniz.
Hı hı.
Üniversite 1. sınıftayken ben bir kaza geçirdim. Kaza neticesinde, teşekkür ederim, sağ diz kapağımdaki liflerde sorun yaşamıştım. Bu sorundan dolayı da 3 ay evde koltukta oturarak hayat geçirdim.
Hı hı.
Tek ihtiyacım, çok özür dilerim, tuvalete gidebilmekti. Tuvalete gitmek benim için büyük bir lükstü. Gidip gelebiliyordum ve 3 ay buna dayanabildim. Şimdi biraz önceki
Siz bu karantina sürecine önceden alıştınız yani. Önceden deneyimlediniz.
bu karantinayı yaşadım.
<chuckles> Evet.
Tam 11 ayda yeşil sahalardan uzak kalmış bir insanım ben. Futbol oynayamadım, istediğim gibi hareket edemedim, koşturamadım. Şimdi insan hayatı, şunu unutmazsak çok iyi olacak. İnsan hayatı var olan ortama adapte sağlıyor.
Hı hı.
Bunu bilelim. O yüzden de bulunduğumuz ortamın şartlarını kabul ederek uyum sağlamaya çalışırsak bu süreç bizim için zor olmayacak. Ancak sıkıntı yaşayanlar için biraz önce bahsettiğiniz gibi Bizler, belediyeler, belediyelerin psikologları bu konuda desteklerini açıkladılar, ifade ettiler. Bunlardan destek almakta fayda var. Kesinlikle destek alalım. Bu dönem çok önemli bir şey. Güzel bir şey söylediniz. Çin'de eşler arası problemler artmaya başladı. Boşanma oranları benim duyduğum kadar %300 oranında arttı. Muhtemelen bizde de artacak. Bu sebebi %300 arttığından bahsediliyor.
Bu Çin'de mi arttı %3 dediğiniz oran?
Duyduğum kadarıyla, hani sosyal medyadan gördüğüm kadarıyla %300 arttı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bizde de artacak. Bu kaçınılmaz bir son. Çünkü herkes bu süreç içerisinde muhtemelen destek alamayacak.
Hı hı.
Bunun sebebi de şu. Daha önce ilişkilerde yaşanan problemler eşlerin birbirinden uzak olmasından dolayı yeri geliyor, ertelenebiliyor, ötelenebiliyordu. Yeri geliyor, örtbas edilebiliyordu.
Hı hı.
Yeri geliyor, çatışma yaşandığı andan itibaren birbirlerinden uzaklaşıp duygular yatıştırılıp tekrar bir araya gelinebiliyordu. Ancak şimdi böyle bir şey olmayacak. Bir. İkincisi, şimdi böyle bir süreç içerisinde problemler katlanarak arttığı için işte eşin sıkılması, çocukların sıkılması, özellikle kadınlar için evin yükünün artmış olması, bunların hemen hemen
Evet. Maddi bir sıkıntı da var şu anda aslında. İnsanlar işlerine gidemiyor bir yandan.
aynı
Bunun da stresi var.
stres duygulara yansıyacak.
Hı hı.
Duyguları en iyi yatıştırmanın yolu kötü duyguyu bir ötekine atarak rahatlamak.
Şimdi ben şunu sormak istiyorum.
Aynen virüs bulaştırmak gibi eşler de bunları birbirine bolca atacaklarından dolayı muhtemelen bu süreçten sonra bizim meslektaşlara bolca iş düşecek gibi.
Evet. Ve bu süreçte özellikle evde kalan kitle de sürekli yemek yeme isteğinden bahsediyor aslında.
Aynen.
Bu durumdan da kaynaklanabilir mi içinde bulunduğumuz durumdan? Yani duygusal açlıkla da bir alakası da olabilir mi aynı zamanda, onu da sormak istiyorum.
Şöyle, yemek yemek çok iyi bir duygu yatıştırıcısı. Ancak işlevsel değil. Şöyle düşünün. Stres yaptığımız zaman, sıkıntı yaşadığımız zaman özellikle sigara kullanan arkadaşlar şey yapar. Bir sigara içeyim de rahatlayayım der. Halbuki sigaranın içerisinde stres arttırıcı uyaranlar var. Ama sigara içtiği zaman tam tersi yatışabiliyor insanlar. Aynen bunun gibi yemek yeme de çok iyi duygu yatıştırıcı bir şey. Beynin şöyle bir fonksiyonu var. Diyor ki sen bu duyguda kalıp duyguyu yatıştıramazsan ya da duyguyu yatıştıracak bir potansiyelin eğer yoksa, bu yolu bilmiyorsan ben bunun için sana alternatif yollar açarım, beni uğraştırma. Yemek yemek de bunun gibi bir şey. Şöyle düşünün, normal zamanlarda bir tabak yemek yerken, karnın ihtiyacını karşılarken sıkıntılı süreçlerde yediğiniz bir tabak yemek sizin midenizin ihtiyacını karşılıyor.
Hı hı.
Yediğiniz ikinci yemek Duyguyu yatıştırmaya yarıyor. Şunu da mesela özellikle üniversitede okuyan arkadaşlar sınavlara hazırlanırken sınav dönemi yoğun bir kaygı yaşarlar. Bu kaygıdan dolayı da <clears throat> özellikle çikolata tüketimi, reklam olmasın diye şey vermiyorum.
Hı hı.
Kavanozdaki çikolatalar. Çok iyi duygu yatıştırıyor.
Kaşık kaşık.
Kaşık kaşık o yenen çikolata, bilen bilir.
Evet.
Kaşığı götürdüğümüz zaman 3-5 kaşık yersiniz. Bu iyi gelir. 5. kaşıktan sonra içinizden bir ses, size ait bir ses der ki yeter artık.
Hı hı.
Mide bunu istemiyor. Ama duygunun yatıştırması için beyin al diyor. Bir el kaşık kavanoza doğru giderken diğeri geri çeker.
Hı hı.
Bunun sebebi şu, duygu yatıştırılması. Böyle bir dönemde de muhtemelen sigara tüketimi, alkol kullanan içenler için alkol tüketimi, özellikle bunlardan kaçıp kişiler yoğun bir şekilde yemeğe, uykuya ve muhtemelen cinsel ilişkilere yatırım çok fazla olacak.
Yemek. Ben şunu son sorum olarak şunu sormak istiyorum.
Tabii ki.
Sanırım siz evden hizmet vermeye başladınız. Bu nasıl bir tecrübe?
Aynen.
Bu dönemde özel şikayetler alıyor musunuz?
Alıyorum. Yoğunca arayanlar, soranlar var.
Hı hı.
Özellikle bahsettiğimiz aslında konular bunlarla alakalı. Korktuklarından, paniklediklerinden dolayı arayanlar var. Kendi danışanlarım böyle bir dönemde aktif bir şekilde online terapi almaya devam etmeye başladılar.
Hı hı.
Yeni panik ataklar ortaya çıkmaya başladı. Yeni obsesyonlar dediğimiz takıntılar ortaya çıkmaya başladı.
Ne gibi takıntılar?
Özellikle ne gibi takıntılar? Yoğun bir şekilde el yıkamaların başladığı, hiç bu kadar düzenli, tertipli değildim. Tertip düzene dikkat etmeye başladım.
Hı
Uyku bozuklukları gelmeye başladı. Öfke krizleri gelmeye başladı. Özellikle bu dönemde birçok kişi şunu yapıyor muhtemelen. Bunu farklı bir şekilde yatıştırmaya çalışıyorlar ya da şöyle düşünüyorlar. Ya evet bu süreç geçsin, ben psikoloğa gideyim tarzı düşünceleri var. Ben şunu tavsiye ediyorum.
hı.
Problemler başladığı andan itibaren eğer alacaksanız uzman desteği tam da sırası şimdiden alın. Bununla başa çıkamayıp problemleri artırıp abarttıktan sonra belki 3-5 katı yoğunluktaki bir problemle çözmeye kalkacaksınız. Halbuki şimdi şu an tam sırası destek almak.
Teşekkür ederiz Fazıl Bey. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Haftaya yeni bir konuyla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.